Merhaba arkadaşım, tekrardan hoş geldin. Geçen videomda saçlardan bahsetmiştim. Bugün kullandığım ürünlerden bahsedeceğim ve beğendiğim saç modelini birlikte yapacağız. Bugünkü saç modelim Slickedback. Bunu birlikte yapacağız. Ama bunun için ilk önce saçımı yıkayıp hemen dönüyorum. Bu saç modeli için kullanacağımız ürün Schwarzkopf'un Tough serisi. Gerçekten güzel bir parlaklık. Çok hoş bir kokusu var, zaten bitirmişim neredeyse. 24 saat ultra güçlü, 24 saat etkili ve gerçekten güzel parlaklık veren bir wax. Bu ürünü kullanmadan önce saçımızı biraz kurutuyoruz ama biraz nemli bırakmamız şart. Ve şimdi jelimizden, wax'ımızdan çok fazla değil, şu kadar alıyoruz. Ve ihtiyacımız olan bir tarakla İşte modelimizi birlikte yaptık. Umarım videodan zevk almışsındır. Fikirlerin ve yorumların varsa aşağıda yazabilirsin. Diğer hesaplarımdan beni takip edebilirsin. Sorularınıza direkt cevap veriyorum. Lütfen abone olmadan gitmeyin ve diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.